Herkese merhaba, ben Meryem. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yeni çıkan yerlerini göstereceğim. Paralı olup ama yeni gelen şeylerini göstereceğim. İlk önce yerimiz böyle bir güzel bir restoran, lokantada diyebiliriz. Çünkü gayet güzel. Ben buranı çok sevdim. Hatta en sevdiğim yerlerden biri burası olabilir. Yemek yiyebilirsiniz falan filan. Ve burada ise arkadaşlar tuvalet var. Evet. Çok güzel. Çekil kız. Tuvalet var. Gerçekten çok güzel. Aslında bunu ilk gördüğümde ne olduğunu anlamadım. Ama sonra anladım. Böyle kapatıyorsunuz ve burada ise yemek yapmak için bazı şeyler var. Ve ne ararsanız var yani burada arkadaşlar. Burada ise yemek yiyebilirsiniz. Oturup yemek yiyebilirsiniz. Burada ise arkadaşlar böyle açılıp kapanan bir kapı var ve kapının içinde gerçekten çok güzel yemekler çıkıyor. Yani yemek derken yemek eşyaları çıkıyor. Ben gerçekten çok beğendim. Özellikle arkadaşlar bu pastanı çok beğendim. Çünkü çok güzel duruyor görünüşü de. Hadi kapatalım ve diğer yerimize geçelim. Hadi arkadaşlar şimdi ise diğer yerimize geçelim. İkinci yerimiz ise böyle güzel bir deniz de diyebiliriz. Ben bunu diğer videomda göstermiştim ama diğer videomu izlemeyenler için yine gösteriyorum. Burada deniz şeyleri için bazı şeyler var, eşyalar var. Ve ben size göstermiştim o yukarıdaki kırmızı kutunun içinde paralar falan da çıkıyor. İçinde bazı şeyler de çıkıyor ama siz onu umursamazsınız diye düşünüyorum. Çok güzel bu da. Ve arkadaşlar ikinci yerini de gösterdim. Ve böyle bir dondurma gibi şey satıyorlar. Tadında gayet güzeldi ve orada paralar da çıkıyor. Yani para bulmak isteyenler varsa bunlara bakabilir. İçlerinde oluyor. Burada ise oturmak için böyle bir yer var. Ve burada da bir kız balık tutuyor. Ve gayet de güzel çıkıyor. Ve burada kayak da var. Adı kayaktı galiba ama ben bilmiyorum. Unuttum şu an. Gayet de güzel. Ben çok beğendim. Şimdi ise hadi gemiye gidelim. Gemide de arkadaşlar gösterdiğim gibi böyle balık tutabilirsiniz ve gayet güzel balık tutuyor. Bu akrep, yengeç bu arkadaşlar, yengeç. Böyle çok güzel ve arkadaşlar bunun alt kısmı da var. Alt kısmı da ben aşırı beğendim. Çok güzeldi. Çok güzel yani. İnşallah alt kısmında gidelim. Evet arkadaşlar alt kısmında da böyle hazine çıkıyor ve içinde altın çıkıyor. Şimdi ise hadi kalkalım.
Kalkalım. Şimdi ise arkadaşlar diğer yerimize geçelim.
İkinci yer işte arkadaşlar, hayvanat bahçesi mi desem, hayvanların olan yerleri mi desem, ben buranı çok anlamadım ama bence burası da güzel ve her yerde para çıkıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama her yerde para çıkıyor. Burada ise böyle hayvanlar var. Hayvanları çıkartabiliyorsunuz. Ben Yunus'u çıkarttım. Çok güzel. Evet, burada ise balıklar yüzüyor falan. Çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı. Burası sanırsam diğer gittiğimiz yerde denizin alt kısmı diye umuyorum. Bilmiyorum. Yani tam emin değilim. Bu kısımda ise hayvanlara deney mi yapıyorlar, ne yapıyorlar ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burası da çok güzel. Ben buranı da çok sevdim gerçekten ve burasının gizli yeri de var. Böyle deniz görebilirsiniz burası ama benim tahminim diğer gittiğimiz yerin alt kısmı diye umuyorum. Yani göründüğü gibi olabilir. Mesela bilmiyorum yani, burası da çok güzel.
İşte dördüncü yerimize geldik. Dördüncü yer ben tam anlamadım. Yani restoran diye umuyorum. Yemekler falan çıkıyor. Tabletler falan var arkadaşlar. Ben burayı ilk önce pek anlamadım. Ama hala da anlamadım. Ne olduğunu pek çıkaramadım. Arkadaşlar burada ise kredi kartlar falan var. Kredi kartlarla yani ödeyebiliyorsunuz. Aldığınız şeyi ödeyebiliyorsunuz. Ve ben buranı da çok beğendim. Hadi o zaman şimdi arkadaşlar yeni çıkan saçları ve kıyafetleri inceleyelim. Arkadaşlar eğer karakteriniz küçük biri ise saçlar böyle, yani saçlar aslında büyük olanlar için de böyle. Karakteri büyük olanlar için de aslında saçlar böyle.
Ama kıyafetler biraz az. Ama benim en sevdiğim saç bu. Hayır, bu ve bu oldu. Ya arkadaşlar evet bu oldu ve yukarıdaki evet bu. Bu ikisini ben çok beğendim. Ve arkadaşlar küçükler için kıyafetler biraz az ama büyükler için yani biraz fazla. Yani ama ben bunu çok beğendim. Büyükler için arkadaşlar saçlar yine aynı ama kıyafetler çok daha farklı ve çok daha biraz fazla. Yani her yerde yeni kıyafetler çıkıyor. Ben bu kıyafetleri çok beğendim. Arkadaşlar aslında güzel olmuş ya. Mesela paralı olan şeyleri parasız vermeleri gerçekten güzel olmuş ve benim en sevdiğim kıyafet bu oldu. O yani çok tatlı ve çok da güzel duruyor bence. Ve burada ise denize girmek için bazı şeyler var. Bence burada güzel. Bunlar da. Hepsi güzel arkadaşlar. Gerçekten ben bunların hepsini çok beğendim. Çünkü hepsi çok güzel ve burada deniz kızı olarak bir şeyler de gelmiş. <clears throat> Bu da çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.